Merhabalar. Bugün size antidepresan kullanan kişilerin nelere dikkat etmesi gerektiği ile ilgili bilgilendirme yapacağım. En sık yapılan hatalardan birisi antidepresanları hekim kontrolü olmadan bir arkadaş tavsiyesiyle ya da eczane tavsiyesiyle ya da kişilerin kendileri duyup gidip satın alıp kullanmaları. Antidepresanlar ciddi ilaçlardır. Beyne etki eden, bazen uygunsuz kullanıldığında yan etki yapabilen ya da yeterli dozda kullanılmadığında faydası olmayan ilaçlardır. O yüzden en başta ilk uyarım bir antidepresanı mutlaka bir psikiyatri uzmanının başlaması, hekimin belli aralıklarla takip etmesi ve ilacı bırakma kararını mutlaka hekimle beraber vermek. Çünkü ilaçlar genelde ilk aylarda, bir ay sonra bile kişinin şikayetlerini ortadan kaldırabilir, tamamen iyileşmesini sağlayabilir. Fakat aslında ilaçları en kısa 6 ay, hatta bir sene kullanmak gerekir. Beyinde tam anlamıyla kalıcı iyileşmenin sağlanması ve hastalık yinelenmelerinin olmaması için. Çünkü erken bırakıldığında bu ilaçların biz hastalığın hızlıca geri döndüğüne şahit oluyoruz. Onun dışında ilaçları bir kere bir hekim başladığında bazen kontrollere gelinmediğini ve takip edilmediğine şahit oluyoruz. Bu da kişinin tedavisini olumsuz etkileyebilecek süreçler. Birincisi, antidepresanları uygun dozda kullanmak lazım. Bazen başlanan bir ilaç yeterli gelmeyebilir ve doz artırmak gerekebilir. Onun dışında yıllarca kontrolsüz kullanıldığına şahit olabiliyoruz. Bu ilaçları kullanırken belli periyotlarda kan tahlili yapılması gerekir. Hakikaten kişinin ihtiyacı var mı hala, yok mu, mutlaka hekimin değerlendirmesi gerekir. Onun dışında antidepresan kullanırken dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi de bir takım bitki çayları var. İçinde sarı kantaron bulunan ya da bunun gibi bir takım sakinleştirici takviyeler diye geçer. Kişilerin o tip bir bitki çayı ya da herhangi bir takviye alacakları zaman mutlaka hekimlerine danışmasını tavsiye ederim. Çünkü bu tip sarı kantaron bitkisi özellikle antidepresanlarla etkileşime geçebiliyor ve serotonerjik sendrom dediğimiz bir duruma sebep olabiliyor. Onun dışında uyarılarım mutlaka ilaçların düzenli kullanılması, bizim ilaçlarımızın özellikle antidepresanların her gün alınması, mümkünse benzer saatlerde alınması önemli. İlaçlarla birlikte yeni bir ilaç başlanılacağı zaman danışılan hekime mutlaka kullandıkları antidepresanların bildirilmesi önemli. Başka ilaçlarla etkileşime geçebiliyorlar. Benim şimdilik antidepresanlarla ilgili uyarılarım bunlar. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz web sitemize girebilirsiniz. İyi günler dilerim.